Halkın Kafesi, Halk Kafe. Marmaris Belediyesi iştiraki Halk A.Ş güvencesiyle 19 Mayıs Gençlik Meydanı'nda hizmet veren Halk Kafe kalite ve güvenle konuklarını ağırlıyor. 2021 yılında hizmete açılan Halk Kafe hesaplı ve kaliteli hizmet anlayışıyla 19 Mayıs Gençlik Meydanı'nda her gün yüzlerce vatandaşa ev sahipliği yapıyor. Fiyatların diğer kafelere kıyasla çok daha ucuz olduğu Halk Kafe'ye Marmaris yaşayanları yoğun ilgi gösteriyor. Menüsünde tatlılar, hamur işleri, sıcak ve soğuk içecekler bulunan kafe, kültür sanat etkinliklerine de ev sahipliği yapıyor. Mekanda neredeyse her hafta yeni bir sergi sanatseverlerle buluşuyor. Oktay, uygun fiyata kaliteli hizmet devam edecek. Kamuya daha ucuza hizmet verme ve çeşitliliği arttırma anlayışıyla kurulan Halk A.Ş tarafından işletilen Halk Kafe ile ilgili çok olumlu dönüşler aldıklarını ifade eden Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay çok yakında ikinci bir kafenin Saman İskelesi'nde hizmete açılacağını kaydetti. Başkan Oktay konuya ilişkin şunları söyledi: Marmarislilerin yıllardır özlemini duyduğu ve her fırsatta dile getirdikleri çay bahçesini hayata geçirmek ne mutlu ki bize nasip oldu. Halk Kafe'nin büyük ilgi görmesi de bizleri mutlu ediyor. Çok yakında Saman İskelesi'nde açılacak halk büfemizde vatandaşlarımıza uygun fiyata kaliteli hizmet vermeye devam edecek.
Şimdi burası kafe olduğu için çok iyi oldu. Hele emekliler için, bizler için ve biraz da Marmaris için otur diyen, kalk diyen yok. Oturuyoruz. Geliyoruz burada, emeklilik durumu çok güzel geçiyor. Buranın personelinden çok memnunuz. Yani güzel çalışıyor çocuklar. Takdir etmek lazım. Güler yüzlü. Masayı bak siliyorlar, tertemiz yapıyorlar. Çok memnunuz.
Çok güzel, temiz, havadar yer, kapalı değil. 10 numara, güzel, sakin, havadar yer, yeri güzel.
Memnunuz burası. Açık alan, elemanları güler yüzlü, hesaplı. Bu böyle yerlerin çoğalmasını istiyoruz. Ve memnunuz yani. Hizmetten memnunuz. Marmaris'e göre uygun. Uygun.
Vallahi burayı çok beğeniyorum. Zaten başka gidecek yer de yok. Buradan başka. O kadar çok beğeniyorum ki. Çalışanlar yani ne bileyim hepsi çok tatlı insanlar. Hele kızlar, oğlanlar hepsi birbirinden iyi. Fiyatlar da uygun buluyorum. Dışarıya nazaran çok uygun.
Gerçekten her şey mükemmel.
Çok özgür ve rahat yaşıyoruz. Kahvemizi, çayımızı rahat bir şekilde içiyoruz. Gece su gösterileri muhteşem. Görüntü çok güzel. Marmaris'i çok seviyoruz.
Çok güzel, hem temiz hem ucuz. Ya her gün geliyoruz biz neredeyse her gün geliyoruz buraya. Oturuyoruz her zaman. Çok memnunuz. Teşekkür ederiz belediye başkanına.
Memnunuz. Her gün hemen hemen geliyoruz. Burada oturuyorum. Her yönden memnunuz.
Güzel, iyi yani biraz ucuz. Piyasaya göre çok iyi.